Yeşil.
Bu kol. Ben Pepe işte. Seni acı, seni mo. Bu acıyı.
İkisini de mi resim yapacaksın?
Seni bu.
Tamam, ben de bunda resim yapayım.
Bu. Benim Pepe ben bu alalı.
Ne yapacaksın şimdi sen buraya?
Bak. Ada Pepe bitti. Beni acele acele acele.
Evet, acaba hangi renkle yapsam? Hangi renkle boyasam?
Bu çok güzel mor.
Mor mu yapacaksın?
Bu çok güzel. Mor bitti. Beni adı. Barbie yapı, Barbie çok güzel oluyor.
Bak bu da var. Bak sana Yavuz Selim abi ne verdi Zehra? Bak. Bak Yavuz Selim abi sana ne verdi bak. Bak. Bak basınca resimler çıkıyor bak.
Anne kapa.
Kapatayım mı onu? Tamam, bunu kapatırım ben. Şimdi hangi renkle boyayacaksın? Çıkar bakalım hadi.
Ada. Mor koy.
Moru koy yerine, evet.
Ada. Pepe bu çok güzel oluyor. Pepe hadi ben. Bunu koyuyorum.
Şimdi hangi renkle boyayacaksın sen? Pembeyle mi boyuyorsun?
Bu yeşil.
Yerine koy onu. Sen maviyi çok seviyordun ama maviyi bul hadi. Maviyi bul.
Ada bu halı, bu halı, bu halı, bu halı.
Maviyi sen çok seviyordun.
Mavi.
Evet, aferin sana.
Mavi sevdi ben.
Maviyi sen çok seviyorsun. Boya bakalım biraz daha.
Bak.
Evet. Zehra sen sarıyı da çok seviyordun ama. Sen şimdi sarıyla da boyasana. Sen sarıyı da çok seviyordun.
Mavi bitti.
Evet, şimdi sarıyı al anneciğim. Ama sanki o turuncu sanki o. O turuncu, evet. Hadi sarıyı bul içinden. Aferin sana.
Dur beni. Dur beni.
Ama önce boyamamızı yapalım.
Dur dur dur.
Ama sen bana bak, kırmızıyı da bul.
Bak anne bak bak. Peki.
Evet. Şimdi sen ama kırmızıyı da bul. Sen kırmızıyı da çok seviyordun. Kırmızıyı da seviyordun sen. Hem senin pantolonun da kırmızı değil mi? Senin pantolonun da kırmızı.
Sarı bitti.
Evet, sarı bitti. Ama önce bir tane bana kırmızıyı bul, ondan sonra döndüreyim seni. Bir tane kırmızıyı bul hadi.
Bir kırmızı.
Hayır, o pembeydi. Kırmızı yok sanki Zehra orada. Kırmızı var orada bak, ben gördüm. Kırmızı var orada. Aa, kırmızı değil o pembe. Kırmızı yok orada ya.
Ne dedi?